Bugün burada köylerimizde üretilen ürünlerimizin aracısız satılacağı, ayrıca pazar günleri eşimizle, dostumuzla, çocuklarımızla gelip kahvaltı yapabileceğimiz bir köy kahvaltı alanı oluşturduk arkadaşlar. Temeli bu, mantığı bu. Bu çok önemli bir iş bence. Biz üretmek zorunda olan bir toplumuz arkadaşlar. Biz üretmek zorundayız. Üreten toplumlar güçlenir, ayağa kalkar. Tüketen toplumlar tükenir, yok olmaya mahkum olurlar. Bugün bu cennet vatanda biz üretimden koptuğumuz, uzaklaştığımız için sıkıntılar içinde yaşıyoruz. Yaşadığımız sıkıntının temelinde bu var değerli arkadaşlar. Büyük Atatürk'ün bir sözü var. Diyor ki, köylü milletin efendisidir. Bunu niye diyor Atatürk? Bu durup dururken söylenmiş bir söz değildir. Niye? Köylü üreten insan demektir. Köy üretim yeri demektir. Ama Trabzon'umuz biliyorsunuz bir kararla büyükşehir yapıldı. Maalesef birçok köyümüz, köylerimiz mahalleye dönüştürüldü, üretimden kopartıldı. Kırsal mahallelerimiz var. Kırsal mahallelerimiz hala o köyün güzelliğini, o üretimin gücünü orada yaşatmaya çalışıyor. Bizlerin de işte yerel yöneticiler olarak bu güce, bu isteğe destek olması lazım. Bu pazarın açılış amaçlarından bir tanesi odur. Biz üretmek zorundayız arkadaşlar. Cennet gibi topraklarımız, cennet gibi vatanımız var, her şeyimiz var. Ama biz maydanozu bekliyoruz ki Akdeniz'den gelecek ya da Samsun'dan, Bafra Ovası'ndan gelecek. Marulumuzu, ıspanağımızı, o tek yıllık sebzelerimizi hepimiz üretebiliriz aslında. Toprağı olan, köyü olan, bağ bahçesi olan insanlar bunları rahatlıkla yapabilir. Bundan geçinebilir de. İşte bir ona bir adım olsun diye aslında burayı açtık. Ben köyde yaşamak istiyorum, üretim yapmak istiyorum. İşte fasulye üretiyorum, lahana üretiyorum, marul üretiyorum, maydanoz üretiyorum, domates üretiyorum, yumurta üretiyorum. Tarımsal ve hayvansal ürünlerden bahsediyorum. Bunlardan da bir gelir elde etmek istiyorum. Köyümde huzur içinde yaşamak istiyorum diyen insanlara bir fırsat sunmak için burayı açtık arkadaşlar. Büyük Atatürk'ün ifade ettiği gibi milli ekonominin temeli tarımdır arkadaşlar. Tarım. Bakın sabah kahvaltısına, soframıza bakalım. Ne yiyoruz orada? Bir bakın, bir sayalım şimdi hep birlikte. Zeytin, peynir, domates, işte biber, yumurta. Hepsi üretimin ve köyün ürünleri arkadaşlar. Öğle yemeğinde ne yiyoruz? Bir bakın. Ne var soframızda? Hepsi köyün ve üretimin ürünleri arkadaşlar. Ya da akşam yemeği. Öyle fabrikada şurada burada üretilen pek bir şey yok. Hep köyden, topraktan, tarımdan, hayvancılıktan gelen ürünler. Biz insanımızın karnı tok, sırtı pek olsun istiyoruz. Ama gördüğümüz acı bir gerçek de şu, üreten insan maalesef üretim maliyetlerini karşılayamıyor.
Hayırlı uğurlu olsun.